Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kamptayız. Yerler hep böyle şu anda. Özcan abinin mekan bura. Özcan abi de babamın iş arkadaşı. Şöyle mükemmel bir manzarası var ya, bir tane fotoğrafını çekeyim. Şu şekilde. Burada ilerliyorum ben de var ya. Gittiğim yer bura. Şuraya bir düşersem Allah rahmet eylesin. Burada niye demir var lan? Neyse yeri çekmeyeceğim. Şöyle bir tarlası var. İnelim. Burada ağaç yetişiyor galiba, bilmiyorum. Burada evet ağaç yetişiyor bence ya. Bu kamera niye bu kadar yakın? Şöyle. Ondan sonra
Ben yoğurt arıyorum. Yoğurt ya.
böyle
Şeye koyayım dedim. Dolaba
ağaçlar falan var. Şurada domatesler yetişiyor bu şekilde. Burada bir tane ağaç var. Gidiyorum. Sonra şuralarda böyle yol var aşağıya doğru gidiyor. Şurada evler falan var. Şuranın sonu neresi bilmiyorum. Oraya bir bakalım gelin. Şöyle bir mekan var. Bizim değil. Yolun sonu burada. Çıkmaz sokak yani. Bizim arabayı göstereceğim plaka gözükmezse. Şuradan gözüküyor mu? Bak şurada bir tane araba var ya. Ama bizimki. Ne kadar Toyota gibi dursa da Golf. Çimenlerin arasında. Şöyle mekanımız. Şu ne lan? Bitkiye bak, ağaç gibi. Tohumlar ağacı, ağaçlar ormanı, yetişti yurduma. Mekan biraz küçük. Şurada kamp yapıyoruz. Dur göstereceğim. Arkadaşlar burada biber yakıyoruz.
Közlemesi yapılıyor.
Evet. Şöyle geçeyim ben yanmazsam. Soğanlar, biberler burada pişiyor. Közleniyor. Şuradaki evin içini bir göstereyim. Bismillah.
Aha.
Burada bir hamak var. Üstünde normalde bir şey olurdu. Böyle biraz sallanayım.
Hocam şu bıçak biraz uzun ama olur mu?
Uhu.
Tamam tamam.
Böyle sallanıyor. Şimdi içeri gidelim. İçeri bak. Ondan sonra arkadaşlar burada sıradan bu ne lan? Burada niye böyle bir şey var? Dur.
Ya o dayı yaşıyor.
Sonra eksi yapacağım. Burada bir tane koltuk var. Ne olduğu bilinmeyen bir şey var. Koltuk. Sadece bu gösterdim. Minik bir banyo var. Tam göstermeyeyim. Yani bu kadar. Bir de pompaladım acaba. Şu manzarayı tekrardan bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz minik alan. Mükemmel bir manzarası yok mu ya? İstanbul manzaralı. Çatalca. Çatalca köyü yoktur. Minicik derler ya.
Daha çöp çıkarmadık o kadar.
Ama size kanıt. Bu gördüğünüz her yer Çatalca.
Neden koyuyorum ben? Ya çıkar şunları işte.
Dev gibi mekan. Şu demir var. Alacağım. Eğer bana abone olmazsanız izleyip izleyip bunu kafanıza böyle vururum. Mesela bu tas abone olmayanlar, bu da ben. Böyle vuracağım.
Güzel
Şöyle kalacağım.
Atamayız bir daha atamayız.
Şimdi bunu yerine koyalım. Şurada bir sürü demir var. Şöyle demirimiz. Gösteremedim. Neyse.
Ateşin çok olduğu yer orası.
Demir sesi vereceğim, demir.
Kenarı yüksek.
Bunu alırsın bence Özcan abi ya.
Neydi?
Demir sesi.
Yavaş. Sokabiliyorsan elini o kadar ileri ateşin içine sok.
Öyle olmaz.
Başka gösterebileceğim. Aa, uçak geçiyor. Wow.
Bu ne yapıyor oğlum ya?
Video çekiyor.
Kime atıyor bu? Nereye paylaşacak?
Kendi bir yere işte. YouTube'a atıyor abi. YouTube'a atar.
Paylaşacağım diyor.
Atar YouTube'a.
Sayfası mı var?
Hala kayıtta sesiniz geliyor. Sonra burada dünyanın en büyük patlıcanı var galiba. Tabletin boyunda kadar. Tabletten daha büyük hatta, ne bu?
Bak.
Özcan abi bu ne?
Kabak.
Nasıl kabak bu? <laughs> Dümdüz.
Deneyelim bir tane. At bir tane.
Ayrıldıysa.
Bu ne lan?
Alırız ya.
<laughs> Oğlum niye burada böyle? Çok mistik. Şurada bir arazi var. Girilmiyor, demir tel var. Olsa girerdim.
Yemeği kayalım.
Yani şu an bu hepsini pişirir diye düşünüyorum ama alabilecek misin?
Sıcak kömürler.
Pişer ya.
Alamayacaksın kral sen onu.
Köfteyle sucuk aldık zaten. Ya adam Japon ya. Tam bir Japon harikası baksana.
Dur. Dur dur dur.
Çubukla alıyor bir de soğanları.
Tamam bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika.
Uğraşırken bizi uğraştırıyor.
Ben biraz uzaklaşayım da bir şey olmasın.
Bir dakika.
Ben de yardım.
Evet, düzelt abi orayı sen.
Bunlar böyle köşede kalsın mı?
Kalsın, köşede kalsın zaten. Ortada kalmasın.
İçeri soğan düştü galiba.
Şunu bir ileri iteyim ben.
Özcan abi elini içeri soktun.
Yaksın bir de onu göster şey yap. <laughs> Bak adam nasıl güzel elini yakıyor diye.
Tamam.
Birazcık alevlensin şurası da. İstersen biraz daha at şurada şeyde.
Şimdi onlar pişerse gider yani, yanar. Ya yenir yani.
Çok fazla çektim galiba, bir şey kalmadığı için. Böyle evin dışı var. Burada mistik bir perde var. Buradan içeri giriyor. Kapı zaten bu. Kapı var. Kapının içinde perde var. Nasıl bir şey bu? Şöyle yer var. Yerleyeyim mi? Özcan abi yerleyeyim mi?
Yok.
Yer var burada. Kırık. Evet harbiden kırık. Yerlemek istesem şöyle yaparım.
Ufak attığım ilk odunlar çok oldu da bu sonradan bizim kalma odunlar var ya, o da
Ondan sonra tekrar göstereceğim, bir şeyler yapıyorum. Yine maceralar dönüyor. Şu şekilde.
Bum.
Yapalım.
Bum bum bum.
Soğanların piştiğine emin miyiz? Yok. Simsiyah oluyorlar. Alttan. Bedava ateş sesi. Ne güzel yanıyor. Yüzüm yandı, daha fazla çekmek istemiyorum.
Ne oldu Ercan abi? Bağ mı?
Burada böyle sarı sarı ağaçlar var.
Apo büyümüş bu.
Ağaçlar. Tam tam aynı şaka bin kere yapılmaz. Başka da bir şey yok. Böyle her taraf. Güzel bir video çıktı bence. Görüşürüz, bay bay. Bir dahaki videolarda abone olun.